Oynadığınız rolün fiziğinize biraz uyması. Çok düzgün fiziği olan bir kadına, yeme problemi olan obez bir kadını oynatabilir misiniz? Oynatamazsınız. Bana göre bunun bir farkı yok. Ama konu oraya gelince ö, böyle gelince ö. Öyle değil işte.
Gülben Ergen bir, Pınar Altuğ iki, Yapmacıklar Kraliçesi. Allah'ım evde karım olsa bu, Allah Yağmur'a sabır vermiş. Böyle öğretmen gibi tavırlarıyla konuşsa var ya, eve gelmem. Bak. Burada şey estetik üzerine konuşuyor.
Yani hepimizin yüzünde müdahaleler var. Olduğunda saklamıyoruz zaten. Ama bence zaten mesele estetikli estetiksizden çok e, oynadığınız rolün fiziğinize biraz uyması. Çok düzgün fiziği olan bir kadına, yeme problemi olan obez bir kadını oynatabilir misiniz? Oynatamazsınız. Bana göre bunun bir farkı yok. Ama konu oraya gelince ö, böyle gelince ö. Öyle değil işte.